Herkese merhaba. Çalışan Annenin Mutfağına hoş geldiniz. Tam ayva zamanı. Ben de tam bir ayva canavarıyım. Çok severim. Reçelini de yaptım. Şimdi sizlerle çok basit ayva tatlısı yapacağız. Gördüğünüz gibi tencerede dört adet ayvayı bu şekilde doğradık. Soyduk öncelikle. Sonra bu şekilde doğradık. Tencereye aldım. Şimdi üzerlerine birer yemek kaşığı şöyle şeker serpiyorum. Koyuyorum. Şimdi önemli bir nokta şu ayva çekirdeklerinden şu kadarını ayırdım, atmadık çöpe. Bunları içine koyuyorum tencerenin, şöyle serpiyorum. Hem rengini verecek hem de jöle kıvamına gelmesini sağlayacak. Tatlının, şerbetinin jöle gibi olmasını sağlayacak. Şu şekilde serptim. Bir de tat vermesi için bu tamamen tercihinize bağlı. Şöyle ben üç tane karanfil atıyorum içine. Birer kaşık üzerlerine şeker koymuştuk. Altını yaktık. Şimdi biraz da üzerine şöyle gezdiriyorum.
Anne.
Efendim anneciğim. Tatlı yapıyoruz annem. Evet. Şimdi son olarak yarım su bardağı şu şekilde suyumuzu ilave ediyorum. Ve en kısık derecede altını açıp kapağını kapatıyoruz. Tatlımız ocakta. Biz şimdi krem şanti hazırlıyoruz. Dediğim gibi kaymak çok yakışıyor. Krema da kullanabilirsiniz. Ben şu an krem şanti tercih ediyorum. Bir su bardağı soğuk süt, bir paket krem şanti. Önce şunu da bir karıştıralım spatula ile. Ardından blenderla iyice köpürene kadar, katılaşana kadar karıştırıp e, buzdolabına atacağım. Dolaba kaldırıyoruz. Evet, bir saat kadar pişirdik. Bu şekilde çok güzel kızardılar. Jölesi de çok güzel gözüküyor. Altını kapattım. Kapağını kesinlikle kapatmıyoruz. Bu şekilde biraz dinlendirip servise alacağım şimdi. Ayva tatlımızı servise hazırladık. Üzerini krem şanti ile süsledim ve tarçın serptim. Çok lezzetli, çok basit. Bırakıyorsunuz, kendi halinde pişiyor. Sadece soyup doğrayıp koymanız yeterli. Dediğim gibi çekirdekleri böyle güzel bir renk verdi. Herhangi bir şekilde gıda boyası yok.
Renk alması için herhangi bir şey kullanılmadı ama kendi suyunda kendi kendine pişti. Bu kadar güzel bir hal aldı. Hem şekerin verdiği hem de kendi çekirdeğinin verdiği renk, aynı zamanda jölemsi kıvamı harika bir hale getirdi. Size şöyle pişme şeklini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi lokum gibi harika. Çok güzel pişti. Dağılmıyor da ama lokum kıvamında. Bir an önce yapın, tam zamanı ayvanın. Reçelini de mutlaka yapın. Çok güzel oluyor marmelatı reçeli. Değerlendirin derim. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere.